Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat ashab Resulullah, meded ya Meşayih Destur. Ve inşallah Fazla Hasan Şeyh Muhammed el-Hakkani meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ankihul eyyam minkum salihine min ibadikum ve imaikum. İlâ ahiril ayet. Allah Azze ve Celle bu evliliği emrediyor. Bu güzel yuva kurulsun diye, İslam'a hizmet olsun diye bu emri Allah Azze ve Celle vermiş, haramdan kaçınsınlar diye. Bu evlilik bir mühim bir meseledir. Şimdiki insanlar, şeytan evliliği yıkmak istiyor. İnsanları sapıtırmak istiyor. Evlilik en mühim müesseselerdendir. İnsanlık için, sırf Müslümanlık için değil, insanlık için mühim bir şeydir. Bir iştir. Allah'ın Azze ve Celle'nin emrettiğidir. Onu yapan insanlar Allah yardım eder. Onu da dediğimiz gibi şeyle başlaması lazım. Güzellikle Allah'a itaat ederek başlaması lazım. Bazı insanlar bu münasebeti haramla başlıyorlar. Haramla başlayınca da sonu gelmiyor. Allah muhafaza etsin. Bu onun her şeyinde Allah karşılığını veriyor. Bu evlilik, düğün falan, onlar da Peygamber Efendimiz'in kabul ettiği, onları sevdiği şeylerdir. Velime der, yemek vermek sünnettir. Ona icabet etmek de sünnettir. Allah razı olsun gelenlerden, onlara da Allah inşallah bereket verir. Onları da muhafaza altına alır. Bu mühim olan işlerde Allah ecrini de fazla verir insanlara. Onun için Allah sizden de razı olsun. O kadar gelenlerden de. Zaten biz davet şey, yap, şey yapmadık, açıktı. Gelen gelsin, gelmeyen şey yapmasın diye bir e, Zorluk olmasın diye. Çünkü insanların hali, ahvali belli olmaz. Kalpten dua etseler de o da makbuldur. Allah razı olsun hepinizden, gelenlerden de, dua edenlerden de Allah razı olsun. Onlara da inşallah bu ecirden, sevaptan versin. Bu büyük bir ecirdir. Bu Allah'ın emrini yerine getirmek büyük bir sevaptır herkese. İnşallah Allah mübarek eylesin. Ol, ya, dualar da makbul olsun. Bekarlarda inşallah onlara da hayırlı kısmetler olsun. Nerede olursa olsun. Allah hayırlı evlilik ver, versin. Hayırlı geçimler versin. Bereket versin inşallah. Amin Allah tevfik. El Fatiha.